Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün böyle şöyle bir harita oynayacağız. Neydi? Hmm, şimdi karakterimi seçeyim. Hangi karakteri seçeceğim acaba? Ya ben su tiki seçeyim bence. Ama Tick'in kupası bayağı yüksek yani. O yüzden daha zorlu rakipler çıkar. Çıkabilir yani. <laughs> En yüksek Tick benim kupalı karakterim. Tamam. Şimdi Allah be. Ya. Abi öldüm. Öldüm. Geçmiş olsun. <laughs> Ne diyeyim? Başka diyecek bir şey yok yani. <laughs> Şimdi şuna vuralım hadi. B var. Bir oraya gelirse ölür benim şeylerimden. Hem de nasıl? Tamam. Allah Emre git. Emre git. Vurmak için yaptım. <laughs> Ya abi bu evet. Ama kaybedeceğiz gibi. Geçmiş olsun. Tamam. <laughs> Bir kez daha oynarız. <laughs> Olmadı mı? Aslında başka haritada oynayabilirim. Bir tek bu harita olmaya. Bu haritanın dışında başka haritalarda oynayabilirim. Mesela şeyi oynayabilirim. Günün adaleti. Sonra. Çünkü burası vallahi karışık ya abi. Çok ilginç ya. Hep ölüyorum abi. Hep ölüyorum. Bu ne yaptı bir şeyse. Hepsi beni öldürüyor. Vallahi benim burada yaşam şansım yok yani neredeyse. <laughs> Yani doğdum mu hemen ölüyorum ama yani sonra ölmeyebileyim yani. Ya bu sefer değmiyor ya. Buraya git, buraya git. Ya kaybettik, kaybettik, kaybettik ya. Üf. Ya. Ben çıkayım bence ya. Şunu oynayacağım ben. Bunu. Biraz. Tamam. Hmm, başlıyor. Şimdi. Evet başladı. Şimdi suya gelen var mı? Tamam geliyorlar. Tamam. Bak su ölecek mesela. Ama dikkatli olayım. Mesela Edgar çıktı şimdi. Çalıdan. <laughs> Sürpriz yumurta gibi. <laughs> Ya. Allah'ım gelin ya. Bu Nani ne yapıyor ya? Bekliyor orada. Herhalde internet kötü. Bu da kesin gitmiş gibi bir şey yani. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Abi mister P bile yeniyor beni yakından. mister P ne ya yakından? mister P ne ne? Allah Allah ya. Kafayı yiyeceğim. Hepsi yenebilir benim buradaki karakterlerin. Yakından.
Öyle öl. Adını unuttum ya. Gale öl. Tamam. Şimdi hatırladım. Tamam. <laughs> Ya Gale geldi. Aman Stu öldü. Ya abi şu Edgar da bütün elmaslar ya. Ona saldırın bence. Bence de ona saldım. Bence biz Edgar'ı yakından yenebiliriz, belli olmaz. Saldırın ya. Mesela su Gale da ölse sayım doğacak. Mesela. Gale da ölse bir şey olmaz. İyi olur yani. Sadece. Edgar değil ya abi. Kesin kaybettik gibi. Ama boş ver ya. Kupa gitmiyor zaten. Yani kupa gitmiyor. Öyle bir iyi yanı var yani. Ya bence ben tek oynamayayım ya. Hangi karakter oynayayım? Mesela Brock olur bak. Hmm. Hangi haritayı seçeyim ya? Bak bu iki haritadan birisi olsun. Bence bu haritayı seçeyim. Şunu al. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Şimdi başladık. Evet. Aa, beni öldürecek bunlar ya. Kesin abi bak. Ama bayağı şanssızım ben ya. Hep benim eko yanımda da şeyler var ya. Aynen yani. Hadi kazanacağız. Hadi kazandık be. Kazandık be. İlk kazanmam. Aynen. Çok güzeldi. Çok güzeldi bence. Tamam. Şimdi bir kez daha oynayalım. Tamam. Evet bak şimdi bizim ortamızda birisi var. Allah. Seli ölsün. Ee, öl Seli. Tamam. Tamam şimdi saldıralım buna. Vuralım. Bakalım şu an biz önde miyiz? Yok abi bizimki. Ya İlko. Küfür edeceğim şimdi. Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ne yaptın sen Niko? Tamam ya. Hangisini seçeyim? Valla anlayamadım ki hangi karakteri seçsem ya. Jessie mi seçeyim? Deal. Yok ya. Ya da ben şeyi seçeyim ya. Bak. Mesela ya Stu olur ya bence.
Tamam. Şimdi başlıyor. Bakalım ne olacak. Aman. Skin zesi. Ay ne zesisi be? Zeki. Hem de yüz ellilik skin. Bayağı güzel. Tamam. Şimdi ya abi kaybedeceğiz herhalde. Kaybedeceğiz herhalde ya. sekiz bit öldü zaten. Geçmiş olsun. Ne diyeyim yani. Ya ya nane alacağım ya. Nane alacağım. Bak şimdi aklıma geldi. Nane. Tamam. Şimdi zaten nanenin kupası da yüksek değil. Neden kulübe bakıyorum ki bilmiyorum. Merak etmiştim de. Boş ver. Az sonra bakarım ya. Tamam. Ya öldür Gale. Tamam. Ha, hiçbir şey yapamadım ya. Colt'a karşı. Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Tamam. Şimdi öldürelim ya. Öldürelim lütfen. Ya. Valla ben kas bizim şeyimizin canına hiç bakmadım ya kasamızın. Tamam ya, bir şey olmaz. Son maç olsun ama. Ya valla ben kötü oynadığımı düşünmüyorum ama yani. Tüh. Ya ben Rize suya gideyim ben ya. Bu öldürecek gibi ya. Vurdu ama öldürmedi tabi. Tamam. Şimdi Max gel. Hadi. Evet geldin. Tamam geldi Max de. Hadi kazanacağız, hadi hadi hadi. Evet be. Evet be. Çok güzel. Çok güzeldi. Tamam ya, bir kere daha oynayalım hadi be. Ya valla son maç dedim. İkisi de tekrar oynaya bastığı için. Valla oynuyorum yani. Başka bir nedeni yok. Valla üzmek istemedim onu. <laughs> Abi Frank geliyor arkamızdan ya. Frank. Ya. Öldüm. İşte oyuncu. Ya bari Frank'e kullansaydın aksesuar ya. Aynı hasar zaten. Frank'e kullansaydın ya. Bak ya Frank'e kullanacaktı. Frank yakın zaten. Ya bismillah. Bu ne ya? Hay bana vuramadı. <laughs> Ama iyi tabii. Dynamike burada. Çık şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Ve bay bay.